Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Faslun bu bir bölümdür. Guslün hükmüyle ilgili guslü gerektiren haller. Vellezî o şey ki yucibu vacip kılar yani gerektirir. Gusle guslu sittetu altı eşya şeyler. Selasetü üç teşteriku müşterek olur. Fiha o altı şeyde ricalu erkekler ve nisa'u kadınlar. Ve hiye o müşterek olanlar iltika'u girdirir hıtaneyni iki hitan. Ve inzalu inmesi meniyyi meninin vel mevtu ölüm. Ve selâsetü üçü de yahtessu hususi olur biha o kadınlara, biha onlara yani onlara o kadınlara, nisa'u kadınlara. Ve hiye o hususi olanlar haydu hayız ve nifasu nifas vel viladetu doğum. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.